Çanakkale içinde aynalı çarşı.
Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin. Bilindiği üzere kahraman ordumuz yedi düvele karşı savaşmaktadır.
Arkadaşlar, dışarıdaki sesi duydunuz mu? Çanakkale'ye asker ihtiyacı varmış.
Tabii ki duyduk. Biz de onu dinliyorduk.
Arkadaşlar, bizim de elimiz silah tutar.
Tutar tutmasına da. Babam Çanakkale'ye savaşmaya gitti. Evde bir tek anamla ben varım. Ben de gidersem anamın hali nice olur.
Kardeşim, düşünme sen onu. Devletimiz onları perişan etmez. Hem biz onları, vatanımızı, namusumuzu korumak için gitmiyor muyuz?
Doğru söylüyorsun. Düşman geldikten sonra ne ana kalır ne de vatan.
Arkadaşlar, ben kararlıyım. Gideceğim. Siz de gidecek misiniz?
Ben gideceğim.
Ben de gideceğim.
Ben de ben de.
O halde hocamızın yanına gidelim, danışalım. O bize bir yol gösterir.
Gir.
Hocam, müsaadeniz var mı? Bir mevzu üzerinde konuşmak istiyoruz.
Gelin çocuklar gelin. Oturun hele karşıma. Şimdi söyleyin bakalım. Nedir mevzu?
Hocam, bildiğiniz üzere Çanakkale'de çetin bir savaş var. Ordumuz zor durumdaymış. Asker ihtiyacı varmış. Biz de Çanakkale'ye gitmek istiyoruz.
Biliyorum aslanlarım, biliyorum. Lakin sizin yaşınız on beş on altı. Siz savaşmak için çok küçük değil misiniz?
Hocam, ilanda eli silah tutanlar dediler. Evelallah bizim de elimiz silah tutar. Orada bizim gibi binlerce genç varmış. Biz bu şekilde bekleyemeyiz. Kararımızı çoktan verdik. Hepimiz gideceğiz.
Çocuklar, ben de başvurdum ama Maarif Nazırı izin vermedi. Bizim mekteplerde kalıp görevimize devam etmemizi emretti. Sizlere izin verilir mi bilmem.
Şansımızı deneyeceğiz hocam.
Anlaşılan siz kararınızı vermişsiniz. Size gidin ya da gitmeyin demem. Ailenizle konuşun, analarınızın rızasını alın derim.
Sağ olun hocam. Allah'a emanet olun.
Hey on beşli on beşli, Tokat yolları taşlı. Hey on beşli on beşli, Tokat yolları taşlı. On beşliler.
Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin. Bilindiği üzere kahraman ordumuz yedi düvele karşı savaşmaktadır. Eli silahtan gönüllü kahramanları Çanakkale'ye göndereceğiz. Gitmek isteyenler için bugün son gündür. Duyduk duymadık demeyin.
Ana, sana bir şey söyleyeceğim. Ama kızarsın diye korkuyorum.
Söyle oğul, nedir bu heyecanın? Seni hiç böyle görmemiştim. Anlat, anlat hele oğul.
Anacığım, ben de Çanakkale'ye gitmek istiyorum. Senin rızanı almak istedim. Lakin ben de gidersem sen tek başına ne yaparsın? Düşüncem ondandır ana.
Yiğidim, kuzum, anan sana da vatana da kurban olsun. Sen beni hiç düşünme. Ben başımın çaresine bakarım. Gerekirse arkandan ben de varırım. Hem baban da orada. Gideli aylar oldu. Sağ mı, yaşıyor mu bir haber yok. Belki babanı da görürsün.
Gidenlerin hiçbiri daha geri dönmemiş. Babamı görmeye çok arzu ediyorum. Onu çok özledim. Geceler rüyamda beni çağırıyor ana.
Git oğul git. Vatanın, toprağın, istiklalin için git. Eğer düşmanla göğüs göğüse çarpışmazsan sütümü sana helal etmem.
Sağ ol anam, sağ ol. İnşallah düşmanın işini bitirip tekrar döneceğiz. Sabah çıkacağız ana. İzninle ben hazırlık yapayım. Ana, ana. Bu ne hal anam? Ağlıyor musun yoksa?
Yok oğul yok, ağlamıyorum.
Vakit geldi ana. Birazdan yola çıkacağız. Hakkını helal et.
Güle güle oğul, güle güle. Hakkım sana helal olsun. Kendine dikkat et emi oğul. Biraz ekmek koydum. Yolda yersin.
Sağ ol anam, sağ ol. Dikkat ederim. İçin rahat olsun.
Eledim eledim, höllük eledim. Aynalı beşikte canan bebek beledim.
Nice okul boşalmış, vatana asker gerek. Sevdayla çarpar sine, imanla dolu yürek. Ölüm emrini almış, koşuyorlar gülerek. Melekler inmiş yere, Mehmetçiği dinliyor. Çanakkale geçilmez, kulaklarda çınlıyor.
bin dokuz yüz on beş yılında Çanakkale Savaşı başladığında lisenin son sınıf öğrencileri eğitimlerini bırakıp gönüllü olarak Çanakkale'ye gitti. O tarihte cepheye giden öğrencilerin hiçbiri geri dönmedi. Yaşları on beş ile on yedi arasındaki kahraman şehitlerden geriye isimleri dahi kalmadı. Lise son sınıfındaki öğrencilerin şehit düşmesi nedeniyle bin dokuz yüz on beş yılında mezun veremedi. Çocukların diploma defterlerine isimleri yazılamadı. Diploma defterindeki mezun oldu bölümüne şehit oldu, şehit oldu diye yazıldı. bin dokuz yüz on beşte Çanakkale cephesinde on sekiz şehit veren Sivas Erkek Lisesi.
Aşkın ateşini canan serime salar. Bizi kınamasın ehli dil olan. Yandı ciğerim canan, buna ne çare? Biz